Ocak 2012 tarihinden itibaren hükümetçe alınan karar gereğince yeşil kartlarda artık bundan sonra özel sağlık kuruluşlarından hizmet alabilecekler. Yani yeşil kartlı hastalar da rahatlıkla bir özel organ nakli merkezine giderek herhangi bir ücret ödemeden tıpkı diğer sağlık güvencesi olan hastalar gibi rahatlıkla hizmet alabilecekler. Bu kapsamda biz de geçen hafta Urfa'dan gelen bir karı kocayı, Zeynep Akdemir hastanın adı. Bunları ameliyat ettik geçen hafta içinde. Bugün de hem hastayı hem vericisini sağlıklı bir şekilde evlerine taburcu ediyoruz. Hastalarımız hem hastanemizin hizmetlerinden yararlandılar hem ekibimizin deneyimlerinden yararlandılar. Bu hizmetin açılması, yani özel sağlık kuruluşlarının da yeşil kartları açılması bu hastalar açısından da büyük bir avantaj sağlamış oldu. Yeşil kartlı hastalarımız ameliyat olduktan sonra da artık kontrollerine tıpkı diğer sosyal güvencesi olan hastalar gibi gelecekler. Sadece birkaç ay için, yani kendi sözleşmeleri yeşil karttan diğer güvenceye geçinceye kadar olan sürede bir sevk almaları gerekiyor buraya. Herhangi bir sağlık merkezine, kamu sağlık merkezine gidip sevk aldıkları takdirde yine takipleri konusunda bizler onlara yardımcı olabileceğiz. Diğer sağlık güvencesi olanlardan hiçbir farkı olmadan bu hastalarımızın takipleri de yıllar boyunca rahatlıkla yapılabilecek. Hastalarımızın bize sık sorduğu sorulardan bir tanesi de kontroller hakkında. Tabii böbrek nakli büyük bir ameliyat. Bu büyük ameliyat sonrası hasta sağlığına kavuşuyor, diyalizden kurtuluyor, aramızda normal bir insan gibi yaşamaya devam ediyor. Fakat burada çok önemli bir farklılık var. Bu hastaların mutlaka düzenli hekim takibine girmesi lazım. Mutlaka ilaçlarını, özellikle bazı çok önemli ilaçlarını saat aksatmadan Bunları kullanması lazım. Kullanmazsa ne olur? Elbette böbrek, çok iyi giden böbrek yıllar sonra bile tehlikeye girebilir. Bu böbrekler çok kıymetli. Genellikle canlı vericilerden nakil yapıyoruz. Düşünün, bir insan hiçbir hastalığı olmadan sadece bir sevdiğine yaşam katabilmek için, onu iyileştirebilmek için ameliyat masasına yatıyor ve bir organını, bir böbreğini o yakınına veriyor. Bunun kıymetini çok iyi bilmek lazım. Genellikle gençlerde görüyoruz bunu, ergenlik çağında görüyoruz. Ergenlik çağındaki insanlar, gençlerimiz anne babasına kızıyorlar. Onları cezalandırayım derken ilacını içmiyorlar, aksatıyorlar. Elbette anne baba da üzülüyor bu duruma ama esas olan kendisine oluyor. O böbreğini kaybediyor. Kaybetme tehlikesi çok yüksek. İlacını mutlaka herkes zamanında alacak, doktorun önerdiği dozda alacak ve kontrollere düzgün uyacak. Elbette ameliyat sonraki ilk aylarda kontroller daha sık oluyor. Taburcu olduktan 3-4 gün sonra hastamızı tekrar görmek istiyoruz. Ondan sonra ilk 3 ay içinde onar gün aralıklarla görmek istiyoruz. Bu süre hastanın hem iyi gidişatıyla hem zaman geçtikten sonra bazen bir ay, 2 ay, hatta yıllar sonra 3 aya kadar uzuyor. Ama kontrollerden vazgeçmek mümkün değil. Kontroller düzgün yapılacak, ilaçlar düzgün kullanılacak. O zaman bu böbrek, taktığımız böbrek de ömür boyu sağlıklı sizde kalacak.